Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Kur'ân-ı Kerîm'in tam merkezine, onun kalbi olarak anılan çok özel bir sureye odaklanıyoruz. Yâsîn Sûresi. Elimizdeki temel kaynak Profesör Doktor Davut Aydüz'ün bu önemli sure üzerine yazdığı detaylı tefsiri. Şimdi akla gelen ilk soru şu tabii. Neden onca sure varken özellikle Yasin'e Kur'an'ın kalbi denmiş? İnsanlar neden özellikle zor zamanlarda, kayıp anlarında bu sureye yöneliyor? İşte bu sohbette bu kalp benzetmesinin ardındaki anlamı çözmeye çalışacağız. Surenin ana mesajları neler? Profesör Aydüz'ün yorumlarıyla hangi ayetler, hangi kıssalar öne çıkıyor? Özellikle Ashab-ı Karya kıssasına bakacağız. Bir de tabii surenin faziletine dair rivayetler var, ölülere Yasin okuma meselesi var. Bu konudaki farklı yaklaşımlara da değineceğiz. Amacımız bu surenin neden bu kadar merkezi ve etkili olduğunu daha iyi kavramak. Hazırsanız Kur'an'ın kalbine doğru bu yolculuğa başlayalım. O zaman hemen o meşhur soruyla başlayalım mı? Neden Kur'an'ın kalbi deniyor Yasin'e? Bu benzetme nereden geliyor? Ne anlama geliyor?
Evet, bu benzetmenin gerçekten de derin katmanları var. Birincisi ki belki de en önemlisi, içeriğiyle doğrudan alakalı. Şöyle düşünelim, kalp vücut için neyse, yani hayatın merkezi, kaynağı, Yâsîn Sûresi de iman için öyle. Yani imanın en temel, en hayati prensiplerini, tevhid, Allah'ın birliği, nübüvvet, peygamberlik kurumu ve ahiret, yani ölümden sonraki hayat, bunları çok yoğun, çok etkileyici, hatta sarsıcı bir üslupla işliyor. Kaynağımızdaki bir hadis de bunu net olarak söylüyor zaten. Her şeyin bir kalbi vardır, Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Adeta imanın özünü taşıyor yani.
Anladım. Yani içeriğindeki bu yoğunluk, bu temel konuları işlemesi birinci sebep.
Aynen. İkinci katmanı ise hayatın kritik anlarıyla olan ilişkisi. Hani o rivayetlerde geçen ölülerinize veya ölmek üzere olanlara Yasin okuyunuz tavsiyesi var ya.
Evet, sıkça duyduğumuz bir tavsiye.
İşte o burada devreye giriyor. Profesör Aydüz'ün de aktardığı gibi alimler bunu farklı yorumlamış. Bazıları diyor ki asıl amaç ölmek üzere olan kişiye iman hakikatlerini hatırlatmak. Son nefesinde kalbini Allah'a yöneltmesine yardımcı olmak. Belki can çekişmeyi kolaylaştırmak, rahmete vesile olmak. Bu bir yorum.
Hı hı.
Diğer bir görüş ise vefat etmiş kişilerin ruhuna okunup sevabının bağışlanabileceği yönünde. Bunun onlara fayda sağlayabileceği, hatta kabir azabını hafifletebileceği düşünülüyor.
Kaynakta Fethullah Gülen'in de görüşü var mesela. Ona göre de esas olan ölüm anındaki manevi destek ama öldükten sonra okunup sevabının hediye edilmesinde de bir sakınca yok.
Yani kesin bir kuraldan çok farklı yorumlar ve yaygın bir gelenek söz konusu.
Kesinlikle. Ama her iki yorumda da ortak olan şey şu. Yasin o zor anlarda bir manevi sığınak, bir hatırlatma, bir umut olarak görülüyor. Bu yüzden de kalp benzetmesi çok anlamlı hale geliyor.
Hem imanın özünü taşıması hem de bu kritik anlardaki manevi rolü. Anladım. Peki ya şu diğer meşhur rivayet? Yasin okuyana Kur'an'ı 10 defa okumuş gibi sevap verilir. Bu biraz iddialı geliyor kulağa. Bunu nasıl anlamalıyız?
Evet, bu rivayet de tabii surenin değerini vurguluyor. Kaynakta Bediüzzaman Said Nursi'nin ilginç bir yorumu var bu konuda. Meseleyi basit bir matematik gibi, hani 1'e 10 gibi düşünmemek lazım diyor. Şöyle açıklıyor, Kur'an'ın her harfinin temel bir sevabı var, doğru. Ama bu sevap okunan ayetin içeriğine, manevi derinliğine, okunduğu zamana göre mesela Kadir Gecesi gibi ya da mekana göre katlanarak artabiliyor.
Bir çarpan etkisi gibi yani.
Aynen öyle. Bir mısır tanesi örneği veriyor. Toprağa atıyorsun, bazen 7 başak veriyor, her başakta 100 tane belki daha fazla. İşte Yâsîn Sûresi de taşıdığı o temel mesajların ağırlığı, manevi yoğunluğu sebebiyle harflerinin sevabı binlerce katına çıkabiliyor. Dolayısıyla Yasin'in bu katlanmış sevabının Kur'an'ın diğer surelerinin temel sevabıyla kıyaslandığında o rivayetteki orana ulaşması mümkündür diyor. Vurgu Yasin'in manevi potansiyeli üzerinde aslında.
Anladım, anladım. Literal bir çarpma değil, manevi değerine ve etkisine bir işaret bu. Çok mantıklı. Peki, gelelim surenin kendisine. Yâsîn harfleriyle başlıyor. Bu tür harfleri başka sure başlarında da görüyoruz. Bunların anlamı nedir tam olarak?
Evet, hurufu mukattaa diyor bunlara. İşin doğrusu İslam alimleri arasında bunların anlamı hakkında kesin bir görüş birliği yok. Bunlar genelde müteşabih, yani manası tam olarak açık olmayan, anlamı Allah katında saklı harfler olarak kabul ediliyor. Tefsirlerde tabii pek çok yorum yapılmış. Kaynağımızda da geçiyor. Surenin ismi olabilir, Allah'ın bir ismi olabilir, bir yemin olabilir.
Hatta ey insan anlamına geldiği de söyleniyor galiba.
Evet, İbni Abbas'tan öyle bir rivayet aktarılıyor. Yani doğrudan Hazreti Muhammed'e bir hitap olabileceği düşünülmüş ya da Peygamberimizin isimlerinden biri olabileceği, Hazreti Ali'den gelen bir rivayette Kur'an'daki isimlerinden birinin Yasin olduğu belirtiliyor. Hatta Allah ile peygamberi arasında özel bir şifre olabileceği bile söylenmiş. Ama altını çizmek lazım, kesin anlamını bilmiyoruz.
Belki de bu gizem, Kur'an'ın tamamen insan aklıyla kavranamayacak ilahi bir kelam olduğunu da gösteriyor bize.
Bu gizemli başlangıçtan sonra ise mesaj çok netleşiyor sanırım.
Kesinlikle. Hemen ardından 2'den 6'ya kadar olan ayetlerde çok güçlü bir teyit var. Hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki sen hiç şüphesiz gönderilmiş elçilerdensin. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Bu özellikle o dönemde Mekke'de Hazreti Muhammed'in peygamberliğini şiddetle reddedenlere karşı çok net, çok kesin bir cevap.
Doğrudan bir tasdik yani.
Aynen. Sonra Kur'an'ın kaynağı belirtiliyor. Aziz, yani mutlak güç sahibi, her zaman üstün gelen ve Rahim, sonsuz merhamet sahibi Allah'tan indirilmiştir. Peki neden indirilmiş? Gayesi ne? Ayet onu da açıklıyor. Ataları uzun zamandır uyarılmamış, bu yüzden derin bir gaflet içinde olan bir toplumu uyarmak için.
Peygamberliği ve Kur'an'ı bu kadar net bir şekilde teyit ettikten sonra sure inkarcıların durumuna geçiyor. Oradaki tasvirler de oldukça çarpıcıydı.
Evet, 7'den 9'a kadar olan ayetler, inkarda direnenlerin halini çok canlı, neredeyse görsel bir dille anlatıyor. Çoğunun üzerine artık ilahi hükmün gerçekleştiği, yani iman etmeyecekleri belirtiliyor. Durumları şöyle tasvir ediliyor. Sanki boyunlarına, çenelerine kadar dayanmış demir halkalar, ayette aglal diyor, takılmış gibi. Başları yukarı kalkık, kibirden, inattan dolayı.
Evet.
Önlerine bir set, arkalarına bir set çekilmiş ve gözleri perdelenmiş. Bu yüzden gerçeği göremiyorlar.
Fiziksel engeller mi bunlar?
Tefsirlerde genellikle bunun fiziksel değil manevi engeller olduğu söyleniyor. Yani kişinin kendi inadı, kibri, kökleşmiş önyargıları, kötü alışkanlıkları. Bunlar hakikati görmesine engel oluyor. Sanki kendi kendine hapsetmiş gibi bir durum. Kaynakta ilginç bir detay da var. Hazreti Peygamber'in hicret ederken bu ayetleri okuyarak kendisini takip eden müşriklerden gizlendiğine dair bir rivayet aktarılıyor.
Vay canına! Bu tasvir adeta kendi kendini hakikate kapatan insanın portresi gibi. Peki bu uyarılardan kimler faydalanıyor? Herkese ulaşıyor mu mesaj?
Elbette sure ona da cevap veriyor. Hemen ardından gelen 10. ve 11. ayetler bunu açıklıyor. Uyarı herkese yapılıyor ama kim faydalanır? İki temel özellik sayılıyor. Birincisi, Kur'an'a yani Allah'ın mesajına uyanlar, İkincisi ise görmediği halde Rahman'dan içtenlikle korkanlar. Yani ona karşı derin bir saygı, bir sorumluluk bilinci taşıyanlar. Ayette haşyet kelimesi geçiyor.
Haşyet, bu sadece korku demek değil galiba.
Tam olarak değil. Kaynakta da vurgulanıyor. Haşyet, kuru bir korkudan çok Allah'ın azametini, büyüklüğünü ve aynı zamanda sevgisini bilmekten kaynaklanan saygıyla karışık bir çekinme. İnsanı Allah'a yaklaştıran bir duygu. İşte bu iki özelliğe sahip olanlara, yani Kur'an'a uyan ve haşyet duyanlara müjde veriliyor. Bağışlanma, mağfiret ve çok değerli, şerefli bir ödül, ecri kerim.
Anlıyorum, inkarcıların durumu, iman edenlere verilen müjde. Sonra sure bizi çok bilinen bir kıssaya, bir hikayeye götürüyor. Ashab-ı Kariye, şu şehir halkının hikayesi. Bu kıssa neden bu kadar merkezde yer alıyor Yasin'de?
Evet, 13. ayetle birlikte bu ibretlik kıssa başlıyor. Bir şehre gönderilen elçiler ve halkın onlara karşı takındığı tavır anlatılıyor. Şimdi kaynakta Profesör Aydüz bu şehrin tam olarak neresi olduğu konusuna da giriyor. Yaygın rivayet Antakya diyor ama.
Hı hı.
İbn Kesir gibi bazı önemli müfessirlerin bu Antakya rivayetine neden şüpheyle yaklaştığını açıklıyor. Tarihi tutarsızlıklar olabileceği, Antakya'nın aslında Hristiyanlığı ilk kabul eden yerlerden olduğu gibi noktalar var.
Yani kesin değil mi Antakya olduğu?
Kesin değil ama Profesör Aydüz'ün de vurguladığı gibi asıl mesele şehrin adı veya elçilerin kimliği değil. Önemli olan kıssadan alınacak ders. Hikayenin kendisi evrensel mesajlar taşıyor çünkü.
Peki kıssanın özü neydi? Elçiler gidiyor ve...
Kıssanın özü şu, 14-19. ayetler. Önce iki elçi gönderiliyor. Halk hemen yalanlıyor. Allah onları üçüncü bir elçiyle destekliyor. Elçiler diyor ki, biz size gönderilmiş Allah elçileriyiz. Halkın cevabı ise çok tanıdık, tarih boyunca peygamberlere karşı hep söylenen bir itiraz. Siz de bizim gibi insansınız. Rahman bir şey indirmemiştir, siz yalancısınız.
Yani peygamberin insan olmasına takılıyorlar yine.
Aynen, elçiler görevlerinin sadece açıkça tebliğ etmek olduğunu söylüyorlar. Ama halk işi daha da ileri götürüyor, onları uğursuzlukla suçluyorlar. Sizin yüzünüzden başımıza kötü şeyler geliyor gibi ve tehdit ediyorlar. Vazgeçmezseniz sizi taşlarız, size acı bir azap dokundururuz.
Çok sert bir tepki.
Elçilerin cevabı ise ders niteliğinde. Sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Yani kendi inkarınız, kendi kötü amelleriniz yüzündendir bu. Size öğüt verildiği için mi böyle yapıyorsunuz? Hayır, siz sınırı aşan bir toplumsunuz diyorlar. Bu diyaloglar aslında Mekke'de Hazreti Muhammed'e karşı sergilenen o inkarcı, tehditkar tavırların bir yansıması gibi. Kur'an onlara geçmişten bir örnekle adeta ayna tutuyor.
Bu gerilimli atmosferde hikayenin en dokunaklı karakteri çıkıyor sahneye galiba. Şehrin öbür ucundan koşarak gelen o adam, Habib en-Neccar olarak biliyoruz değil mi? Onun rolü neydi tam olarak?
Kesinlikle. 20. ayetle birlikte kıssanın atmosferi değişiyor. Şehrin en uzak ucundan bir adam koşarak geldi. Kaynaklarda ismi Habib en-Neccar olarak geçiyor, evet.
Gelişi bile anlamlı. Profesör Aydüz, ifadenin hem fiziksel olarak şehrin kenarından geldiğini, hem de belki mecazi olarak hani toplumun genel görüşünden farklı, sağduyulu bir sesi temsil ettiğini belirtiyor.
Ne yapıyor peki gelince?
Gelir gelmez kavmine yalvarıyor. Ey kavmim, bu elçilere uyun. Neden uymaları gerektiğini de çok basit ve net açıklıyor 21. ayet. Sizden hiçbir ücret istemeyen ve doğru yolda olan bu kişilere uyun.
Yani samimiyetlerine ve beklentisizliklerine dikkat çekiyor.
Aynen, bu hakikatin bir işareti diyor adeta. Sonra kendi imanını gerekçelendiriyor. Çok samimi, çok mantıklı bir iç hesaplaşma gibi. Bana ne olmuş ki beni yaratana kulluk etmeyeyim? Hepiniz ona döndürüleceksiniz. 22. ayet. Putların ne kadar aciz olduğunu sorguluyor. Onu bırakıp başka ilahlar mı edineyim? Rahman bana bir zarar dilese, onların şefaati bana fayda vermez, beni kurtaramazlar. O zaman apaçık sapıtmış olurum. 23-24. ayetler. Ve son sözü gerçekten çok cesur bir imanı ilanı. Şüphesiz ben sizin Rabbinize inandım, beni dinleyin. 25. ayet.
Çok güçlü bir duruş sergiliyor gerçekten.
Hem de nasıl? Ama bu cesur çıkışın bir bedeli oluyor maalesef. Kaynak bu sözlerin ardından onun şehit edildiğini ima ediyor. Çünkü hemen sonraki ayetlerde 26-27 ona cennete gir denildiği bildiriliyor. Ama işin en vurucu, en dokunaklı kısmı şimdi geliyor. Cennette o nimetler içindeyken bile aklı kavminde. Şöyle diyor: Ah keşke kavmim bir bilseydi Rabbimin beni nasıl bağışladığını ve beni nasıl ikram edilenlerden kıldığını.
İnanılmaz. Kendisini öldürenlere karşı bile kin yok. Sadece onların da kurtulmasını istiyor.
İnanılmaz bir ahlak seviyesi. Zerre kadar kin yok, affedicilik var ve hala onların hidayetini arzuluyor. Profesör Aydüz, kaynakta bu durumu Hazreti Muhammed'in Uhud'daki tavrına benzetiyor. Hani yaralıyken bile düşmanları için Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar diye dua etmişti ya.
Evet, evet.
İşte o peygamber ahlakının bir yansıması gibi adeta bu tavır.
Gerçekten tüyler ürpertici bir affedicilik örneği. Peki bu değerli insanı öldüren o şehre, o kavme ne oldu sonunda?
İşte ilahi adalet orada devreye giriyor. 28. ayet diyor ki, o kavmi cezalandırmak için Allah gökten ordular falan indirmedi. Gerek yoktu yani.
Nasıl helak oldular peki?
29. ayet tek bir cümleyle özetliyor. Onları yok etmeye sadece korkunç bir ses, bir sayha yetti. Tek bir çığlık. Ve o sesle birlikte hepsi bir anda sönüp kaldılar. Ayetteki o kamidun ifadesi çok etkileyici. Hani yanan bir ateşin aniden sönüp kül olması gibi. O kibirleri, azgünlükleri bir anda bitti.
İlahi cezanın ne kadar ani, kesin ve karşı konulmaz olduğunu gösteriyor.
Bir anda yok oluş. Çok çarpıcı.
Bu kıssanın hemen ardından da 30-32. ayetlerde artık genel dersler çıkarılıyor. Kendilerine gelen her peygamberle alay eden insanlığın bu haline bir yazıklar olsun deniyor. Geçmişte helak edilen toplumlardan neden ibret alınmadığı soruluyor. Ve en önemlisi şu gerçek bir kez daha vurgulanıyor. Sonunda herkes, istisnasız herkes topluca Allah'ın huzuruna getirilecek. Muhdarun diyor ayet, yani hesap için toplanacaklar. Hatta kaynakta Profesör Aydüz özellikle 31. ayetteki helak edilenlerin geri dönmediği ifadesinin ve 32. ayetteki herkesin toplanacağı gerçeğinin ruh göçü yani reenkarnasyon inancını açıkça reddettiğini belirtiyor. Fethullah Gülen'in de bu konuda detaylı argümanları varmış. Yani herkes kendi hayatından sorumlu.
Anladım. Yani kıssa ve ardından gelen derslerle ahiret inancı da pekiştiriliyor. Bu tarihi ibretlerden sonra sure bizi bambaşka bir alana taşıyor sanki, değil mi? Kainata bakmaya davet ediyor.
Aynen öyle. Kıssalardan sonra sıra geliyor Allah'ın varlığını, birliğini, kudretini ve evet, öldükten sonra diriltmenin mümkün olduğunu göstermeye. Bunun için de dikkatimizi evrendeki somut delillere, Allah'ın ayetlerine çeviriyor. Bir tefekkür yolculuğu başlıyor adeta. İlk durak ölü toprağın dirilişi. 33. ayet. Kupkuru, cansız görünen topraktan hayat fışkırıyor. Yediğimiz ekinler bitiyor.
Bu doğrudan dirilişe bir işaret mi?
Kesinlikle öldükten sonra dirilişin akla yakın, mümkün olduğuna dair gözümüzün önündeki en büyük delillerden biri olarak sunuluyor. Bakın, cansızdan canlı çıkıyor diyor. Sonra devam ediyor 34-35. ayetler. O topraktan sadece ekinler değil, hurma bahçeleri, üzüm bağları çıkıyor, içlerinden pınarlar fışkırıyor. Ve hemen ardından o can alıcı soru geliyor. Bütün bunları Allah ürünlerinden yesinler diye yarattık ve bunları kendi elleri yapmadı. Hala şükretmeyecekler mi? Nimetin kaynağı hatırlatılıyor ve şükre davet ediliyor.
Şükür sadece dille mi oluyor peki?
Hayır, kaynakta da belirtildiği gibi şükür üç türlü. Kalple inanmak, nimetin Allah'tan geldiğini bilmek, dille elhamdülillah demek ve en önemlisi organlarla, yani verilen nimetleri Allah'ın rızasına uygun yerlerde kullanmak.
Anladım. Sonraki ayet de çok ilginçti. Her şeyin çift yaratılması.
Evet, 36. ayet. Çok ufuk açıcı bir ayet bu. Diyor ki, yerin bitirdiklerini, insanların kendilerini ve daha bilmedikleri nice şeyleri çiftler halinde yaratan Allah, her türlü eksiklikten uzaktır. Sübhan. Bu çiftler ne olabilir? Biyolojide erkek dişi, fizikte artı eksi yükler, belki madde, antimadde ya da bizim henüz keşfetmediğimiz başka nice ikililikler.
Bilmedikleri nice şeyler demesi de ilginç.
Kesinlikle. Evrensel bir çiftler yasasına işaret edip, her şeyi yaratanın ise tek olduğunu, eşi ve benzeri olmadığını vurguluyor.
Sonra gece ve gündüzün muazzam dengesi geliyor, 37. ayet. Gece de bir delil diyor. Ve çok ilginç bir fiil kullanıyor. Biz ondan gündüzü sıyırıp çekeriz, sel. Bir de bakarsın karanlıkta kalıvermişler.
Sıyırıp çekmek.
Evet, sel kelimesi aslında deriyi yüzmek gibi bir anlam taşıyor. Kaynakta bunun uzaydan bakıldığında aydınlığın yeryüzünden adeta soyulup alınması gibi görünebileceği, bu hassas tasvirin Kur'an'ın mucizevi yönüne işaret edebileceği belirtiliyor.
Vay canına, sonra da gök cisimleri geliyor.
Evet, gök cisimlerinin o muhteşem dansı. 38-40 ayetler. Güneş kendisi için belirlenmiş bir yörüngede veya bir hedefe doğru müstekar sürekli akıyor, hareket ediyor. Ay içinde konak yerleri menazil belirlenmiş, zamanla inceliyor, hilal oluyor ve eski, eğri ve kuru bir hurma dalına Urcun el-Kadim benziyor. Çok güzel bir benzetme.
Gerçekten öyle.
Ve çok net bir kural konuyor. Ne güneş aya yetişip çarpabilir, ne de gece gündüzün önüne geçebilir. Her biri kendine ait bir yörüngede felek yüzmektedir. Yesbehun.
Yüzmek fiili kullanılıyor, değil mi?
Evet, yesbehun. Profesör Aydüz, kaynakta bu ayetlerin dünyanın sabit olduğu yönündeki eski astronomi anlayışlarını yıktığını belirtiyor. Her gök cisminin kendi yörüngesinde yüzdüğü bilgisi, modern astronomiye müthiş bir uyum içinde. Bu da Kur'an'ın bilimsel işaretlerinden biri olarak görülüyor. Yüzmek fiili bile o boşluktaki hareketi çok güzel anlatıyor. Son olarak da gemiler ve ulaşım var, 41-42. ayetler. İnsan neslinin, belki de ataları Hazreti Nuh'un o dolu gemilerde taşınması bir delil. Bir de Allah'ın gemiye benzer daha nice binekler, yani ulaşım araçları yaratması, bu da bir delil.
Gök cisimlerinin yüzmesiyle gemilerin yüzmesi arasında bir paralellik mi kuruluyor?
Evet, böyle bir bağlantı kuruluyor gibi. Hem gök cisimlerinin uzaydaki hareketi, hem de insanın yeryüzündeki seyahati, Allah'ın kudretinin ve nimetinin bir göstergesi olarak sunuluyor.
Gerçekten muazzam bir panorama çizdi sure önümüze. Ölü topraktan fışkıran hayattan, evrendeki o kusursuz yörüngelere, tarihteki ibretlik olaylardan, insanın iç dünyasındaki o iman mücadelesine. Yâsîn Sûresi hakikaten hayatın ve imanın bir özeti gibi. Profesör Doktor Davut Aydüz'ün tefsiri ışığında bu ayetlere biraz daha yakından bakınca neden Kur'an'ın kalbi dendiğini insan çok daha iyi anlıyor. Bu sadece hani tekrar edilen kelimeler değil, üzerinde derin derin düşünülmesi gereken, hayatımıza dokunması gereken bir hazine.
Kesinlikle. Her ayeti ayrı bir tefekkür kapısı aralıyor.
Bu kısa sohbetimizde imanın temellerinden, evrenin işleyişine, Habib en-Neccar gibi bir müminin cesaretinden, inkarın acı sonuna, ilahi rahmetten uyarılara kadar pek çok farklı noktaya değindik. Umarız bu inceleme sizler için de Yâsîn sûresine belki biraz daha farklı, biraz daha derin bir pencereden bakma fırsatı sunmuştur.
İnşallah.
Bitirirken aklımızda belki de şu 36. ayetteki o küçük ama düşündürücü ifade kalsa güzel olur ve daha nice bilmedikleri şeyleri çift yaratan. Acaba Allah'ın bildiği ama bizim henüz bilmediğimiz, keşfetmediğimiz ne gibi evrensel gerçeklikler, ne gibi çiftler var? Kim bilir, belki bilim ilerledikçe bu kadim ifadelerin işaret ettiği yeni yeni anlam katmanları açılacak önümüze. İşte bu merak uyandıran soruyla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça